Anlatıcı türleriyle devam ediyoruz. Olay anlatımına dayalı metinler. Metinlerde olayları, kişileri ya da mekanı okura aktaran, yani size ya da bize fark etmez, yani okuyucu olarak lanse edilebilecek herkese bunları aktaran kişiye denir anlatıcı diye. İki çeşit anlatıcı vardır. Birinci kişi anlatım nasıl olur? Yani birinci kişi ağzından anlatım nasıl olur? Ben size bir hikaye anlatmıştım önceki derslerimizde. Bir askerlik anımdan bahsetmiştim. Orada olay benim de başımdan geçtiği için hep cümlelerim nasıl bitiyordu? İşte geldim, gördüm gibi. Yani olay benim de yaşadığım için birinci kişi ağzıyla anlatmıştım. Bu anlatımda kişi kendi başından geçen bir olayı anlatabilir veya içinde kendisinin de bulunduğu bir olayı anlatır. Bu nedenle büyük çoğunluğunda bunun birinci tekil kişi yani ben ya da birinci çoğul kişi biz ekleri kullanılır. Çünkü neden? Olayı kendisi de içinde. Ya birkaç kişiyle birlikte olayda kendisi yer alacak ya da tek başına yer alacak. Bu nedenle ben veya biz olur. Örneği okuyalım. Kimse farkına varmadan evden çıktım. Bakın, çıktım. Doğruca alet edevatın bulunduğu depoya gittim. Duvara yaslı duran kazmayı kaldırıp ağırlığına baktım diye devam ediyor. Hep cümlelerin sonu nasıl bitmiş? Ben diye bitmiş. Biz şeklinde de bitebilirdi. Şöyle de olabilirdi. Kimse farkına varmadan evden çıktık. Alet edevatın bulunduğu depoya gittik şeklinde de olabilirdi. Yine işin içinde kendisi var. Anlatıcının kendisi var. Peki. Üçüncü kişi ağzından anlatım nasıl olur? Olayı duyduklarını anlatacak burada. Kendisi yaşamayacak veya kendi içerisinde olmayacak. Başkasından duyacak, başkasından gördüklerini, onun tecrübelerini size yansıtacak. Bu nedenle nasıl yapacaksınız? Üçüncü tekil kişi yani o veya üçüncü çoğul kişi onlar eklerini kullanarak yapacaksınız. İşin içinde siz varsanız birinci kişi, siz yok başkasından duyuyorum bunu nedenle anlatıyorsanız üçüncü kişi olacak.
Şimdi örneklere bakalım. Yazdan kalma bir gündü. Güneş insanın içini ısıtıyordu. Cemil sahilde oturmuş dalgaların sesini dinlerken üstünden hızla geçen martıların çığlığını andıran sesiyle irkildi. Dikkatinizi çektiyse olayda sadece bir gözlemci var. Dışarıdan bakmış, böyle bir olay olduğunu görmüş. Olayın içerisinde kendisi var mı? Hayır, yok. Olayın içerisinde kendisi olmadığı için üçüncü kişi ağzından anlatım diyoruz. Anlatıcı türleri bu şekilde. Gelelim anlatıcı bakış açısına. Burada üç başlığımız olacak. Şimdi, ilahi bakış açısı. İlahi bakış açısında olaylar, kahramanların, bakın burası önemli, anahtar kelime burası. Neler düşündüğüne kadar her şeyi bilir. Düşünce. Düşünce varsa ilahi bakış açısı. Sizin ne düşündüğünüzü ancak bir ilahi bir kudret bilebilir. Aklınızdan geçenleri. Bu bakış açısından anlatıcı olayların gelişiminden kahramanların neler düşündüğüne kadar her şeyi bilir. Bunu yineliyorum. Örnek. Selim elindeki ağır bavulu sürükleyerek götürmeye çalışıyordu. Anlaşılan bavul çok ağırdı. Birkaç metre ilerledikten sonra Selim durdu. Bir ağacın gölgesinde dinlenmeye başladı. Aklına annesi, babası köyde geçirdiği güzel günler geldi. Güzel. Şimdi burada duralım. Aklına geliyor bak. Aklına geliyor. Ne düşündüğünü de biliyor. O yüzden ilahi bakış açısı. Buraya kadar gözlemci bakış açısı, belki bu bakış açısı bakımından diyebilirdim. Ya da üçüncü kişi ağzından anlatım şeklinde önceki başlıkla ilişkilendiriyorum. Üçüncü kişi ağzından anlatım diyebilirdim. Bakış açısı bakımından burada ilahi bakış açısı demem lazım. Çünkü aklına geleni de biliyor. Ne düşündüğünü biliyor. Kahraman bakış açısı nasıl olur? Olayların kahramanlardan biri tarafından anlatılır. Yani birinci kişi anlatım gibi düşünün. Bunu kahraman bakış açısıyla ilişkilendirebilirsiniz. Örneğe baktığımız zaman anlayacaksınız. Okuldan çıkıp durağa doğru ilerlerken karşıma 7-8 yaşlarında bir çocuk çıktı. Bakın karşıma, olayın içinde kendisi var. Olayın kahramanlarından birisi ve kendi ağzıyla anlatıyor. Birinci kişi anlatımı var. O zaman ne olacak? Kahraman bakış açısı olacak. Gözlemci bakış açısı. Bakın, üçüncül kişi anlatımla bunu ilişkilendireceksiniz. Olayı kendisi yaşamıyor. Olayı sadece gözlemliyor. Olaya bir müdahalesi yok. Aynen bir kameraman gibi olayı hiçbir şekilde müdahale etmeden onu size aktarıyor.
Adamın biri bir göletin başında oturmuş etrafı seyrediyordu. Bir köpeğin devamlı olarak gölete kadar gelip su içecekken kaçması dikkatini çekti. Köpek su içmek için gölete geliyor ama suda yansımasını görüp korkuyordu. Köpek sonunda dayanamadı ve kendini suya atıp kana kana su içti. Olayı içerisinde var mı? Hayır. Onu gözlemlemiş. Böyle bir olayı gözlemlemiş. Dolayısıyla üçüncü kişi anlatım, ağzından anlatım var. Üçüncü kişi varsa gözlemci, birinci kişi anlatım varsa kahraman bakış açısıyla ilişkilendirebilirsiniz. Düşünce vurgusu varsa da ilahi bakış açısıyla ilişkilendireceksiniz. Yoksa ayırt edemezsiniz. Bunun başka yolu yok bunları ayırt etmenin. Tekrar söylüyorum. Eğer düşünceye vurgu varsa, aklından geçenlere vurgu varsa ilahi bakış açısı olur. Eğer birinci kişi anlatım varsa kahraman bakış açısı olur. Üçüncü kişi anlatım varsa buna da gözlemci bakış açısı olur diyeceğiz. Anlatım özelliklerinden 12 başlığımız var. Doğallık ne demek? Yani doğal davran demiyor musunuz mesela bazı insanlara? Çünkü yapmacık olabiliyorlar. Değil mi? Günlük yaşamımızda olduğu gibi bunu da eserler verirken yansıttığınız zaman sanat yapmadan, süsten, özentiden uzak olarak yapmanız gerekir. Bunu bu şekilde ilişkilendirebilirsiniz. Duru ne demek? Duru yani açık, anlaşılır. Böyle anlatımda anlaşılması güç ifadeler olmayacak. Sürükleyicilik. Bazen bir kitabı elinize alırsınız, nasıl bittiğini anlamazsınız. Yani kitap 300-400 sayfa bile olsa 3 günde 4 günde çok rahatlıkla bitirilir. İşte buna sürükleyicilik denir. Sizin ilginiz sürekli canlı tutulur böyle. Esere bağlanırsınız. Buna sürükleyicilik denir. Akıcılık yani kolay okunabilmek demek. Sizi rahatsız edecek kelimelerin olmayacak. Düşünceleri böyle kolayca anlayabileceksiniz. Ve önemli olan sıralaması. Yani akıcı bir sıralamayla gidecek. Siz burada rahatsız olan her şey, her kelimede durduğunuz zaman burada akıcı olmaz. Sürekli durup burada ne demek istiyor diye düşünürsünüz. Sürükleyicilikten farkı sizin merak uyandırmasıdır, ilgi uyandırmasıdır. Ama akıcılık kolay okunabilirlikle ilgili bir şey. Bunu karıştırmayın. Bu ikisi karışır. Tutarlılık.
Düşünce yazısını düşünün. Sürekli düşüncesi başta farklı bir fikri savunuyor, sonda farklı bir fikri savunuyor. Bunu okur musunuz? Hayır. Önemli olan anlatımda birbiriyle çelişen düşünceler ileri sürmeyeceksin. Sık sık düşünce değiştirmeyeceksin ki tutarlı olabilirsin. Parçanın başında neyi savunuyorsan sonunda da onu savunacaksın. Açıklık. Şimdi bir yazıyı okudunuz. Bir ileti verildi size, bir mesaj verildi değil mi? Yazarın vermek istediği mesaj da bu aynıysa buna açıklık denir. Anlatılmak istenenin kolayca anlaşılmasıdır açıklık. Özgünlük. Bu kelimeyi biliyoruz zaten. Hiç kimseye benzememe, kendine has olma, taklitçi olmama. Ha, bunu yaparken farklı olacaksın, yeni olacaksın ve alışılmışın dışında olacaksın. Kimseyi taklit etmeyeceksin. Buna özgün denir. Özlü. Özlü söz dediğimiz bir şey var. Duydunuz değil mi? Özlü söz. Kısa, öz. Yani atasözleri gibi. Az sözle çok şey anlatmak. Deyimler gibi. Yani az söz ama çok derin anlam. Sözü kesinlikle uzatmayacağız. Kısa tutacağız. Mesaj en az kelimeyle vereceğiz. Ulusallık sadece diyelim Türk toplumunu ilgilendiren kültürel özellikleri vardır. Mesela el öpmekten bahseder bir kitapta. Buna ulusallık denir. Örneğin başka bir örnek verelim. Misafir geldiğinizde mesela kolonya dökmeniz veya terlik vermeniz. Bunlar ulusal özelliklerdir. Bir kitapta bunlardan varsa ulusaldır, yereldir. Evrensel ne demektir? Tüm dünyaya hitap edecek bir özelliklerdir. Bütün dünyaya hitap edecek özellikler, bütün herkesin ortak paydasında buluşturmanız evrensellik. Sadece bizi düşünüyorsa ulusal, dünyayı düşünüyorsanız evrensel olacak. Çağdaş, şimdi 21. yüzyılda yaşıyoruz. Diyelim 20. yüzyılın, 19. yüzyılın artık terk edilmesi gereken davranışları varsa bunlardan uzak duracaksınız. Çağın gerisinde kalmayacaksınız. Çağa uygun davranacaksınız. Çağdaşlık budur. İçtenlik. Anlatım böyle candan, samimi olacak. İçten olacak. İçtenliği bu şekilde sıralayabiliriz. Bunlar karşınıza soru olarak gelirse bence LGS'de gelir. Sanmıyorum TYT'de ya da KPSS'de bunların sorulacağını ya da engelli KPSS'de. Eğer soru olarak karşınıza gelecekse Akıcılıkla sürükleyicilik bence belirleyici olur. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Burada anlam bilgisi fasikülü şeklinde ben bunları bir araya getirdim. Bana Facebook ve Instagram üzerinden Gökhan Kırdağ şeklinde aratırsanız onları size herhangi bir ücret talep etmeden verebilirim. Bu şekilde derslerinizi dinlerken kolaylık olur. İsterseniz de çıktısını alırsınız. Benim için hiç önemli değil. O tamamen sizin tercihiniz. Ben tamamen bunu ücretsiz olarak derslerimi dinlerken rahat edersiniz diye hazırladım. Yine çözemediğiniz sorular olursa Gökhan Kırdağ hesabıyla yine Facebook ve Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi burada ders notumuzu tutup sonuna numaramızı koyamayız. Normalde WhatsApp gruplarından ekleyenler oluyor sağ olsun. Bazılarına ben giriyorum ne oluyor ne bitiyor diye görmek için. Orada da sağ olsun insanlar soru soruyor arkadaşlarınız. Şu ana kadar yaptığım çalışmalardan kendi açımdan memnunum. Bundan sonraki konularda yine birlikte olmak dileğiyle.